Firmanın satış, satın alma ve pazarlama faaliyetlerini sürdürülebilir olarak dijitale taşımaktadır. İhtiyaç ve üretimleri birbirini tamamlayan ama kavuşamayan iki firmanın hikayesi. Belki aynı OSB'nin içindeler, belki de ülkenin farklı köşelerindeler ama birbirlerini tamamlıyorlar. Ticarete başlamak için tek ihtiyaçları tanışmak. Doğuştan gelen alışkanlıklar bazı problemleri görmelerini engellerken bazılarında maddi güçleri olmadığı için çözemiyorlar. Biz de Türk sanayisini, sanayicisinin bildiği geleneksel yöntemlerle dijitale taşıdık. Hedef Türkiye'nin en büyük sanayi sitesi olmak. Kolay bir tasarımla ihtiyacını pratik ve teknik bir biçimde belirle. Bu talebin uygun firmalara bilgilendirme olarak gitsin veya üye firmalar sistemden bu talebi bulup teklif veri tıklasın ve yine aynı kolaylıkla hızlıca teklifini versin. Bundan sonra gelen tekliften ister revizyon isteyin, ister karşılaştığı mesajlaşın, konuşun. Aslında sistem aynı, tek farkı dijital. Daha masrafsız, kolay ve hızlı, aracı yok, hiçbir komisyon yok. Sanayidebul bundan çok daha fazlası. Tüm atıl stoklar, makine, ürün ve hizmet kapsamlı fırsat ilanlarımızda. Üyeler ve stratejik ortaklarımız ile kampanya işbirliklerimiz devam ediyor. Firma tanıtım sayfaları, metal borsası verileri, kurumsal entegrasyonlar, BTM'den Exibin ile aktif üzerinde çalıştığımız sanal fuarlar, maliyet hesaplama aplikasyonu, e-ticaret, online ticari diyalog altyapısı ile sanayidebul hiç durmadan gelişiyor. Sunduğumuz hizmetler ile bir KOBİ'ye sağladığımız minimum mali tasarruf senede 145 bin dolar. Haziran 2020'de canlıya çıktığımızdan bugüne 400 kullanıcı ile oluşmuş talep değeri 480 bin doları buldu. Hedefimiz 1 milyon dolar. Hedeflediğimiz 336 bin firmanın ilk 11 binine ulaştığımızda 34 milyarlık bir talep havuzu yaratmış olacağız. Globaldeki rakiplerimiz kendi çıkış ülke sanayilerini ön plana çıkarmaya çalışırken, lokal rekabette genelde bizim sunduğumuz hizmetleri ayrı ayrı sunmaya çalışan, dikey çalışan firmalar var. Gelir modelimiz hizmetlerimizi dağıttığımız senelik abonelikler üzerine kurulu. 100 milyon dolar senelik bir lokal markette 36 ayda minimum 2 milyon dolarlık bir ciro hedefimiz var. Bize inanan, yanımızda olan stratejik ortaklarımızla pazarlama yanında üyelerimize sunduğumuz hizmetleri de her gün arttırıyoruz. Fikir aşamasından BTM'ye kadar devam eden, kısaca buraya nasıl geldiğimizi gösteren zaman çizelgemizi görüyorsunuz. Sanayide üretim ve ticaretten gelen yüksek iş tecrübesini yazılım, tasarım ve pazarlama ile bütünleştiren bir ekip kurmayı başarmaktan çok mutluyuz. Hedefimiz daima lider olmak, bunun için durmadan çalışıyoruz. Bu hedeflere çok hızlı ulaşmak için yatırım ihtiyacımız 350 bin dolar. Teşekkür ederim.